Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, ilk P U B G videomla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Önceden size söylemiştim P U B G videosu çekeceğim diye arkadaşlar. O gün bugündü. İlk P U B G videomu çekeceğim arkadaşlar. Hesabım yani e, açalı çok olmuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, insanlarla V S atıp delirtmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani çıldırtmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman ilk maçımızda başlayalım. Şuradan WoW açacağım arkadaşlar. Tabii ki de M yirmi dört oynayacağız. M yirmi dördüm sağlamdır. V S atmak isteyen arkadaşlarım ee, şey ee, I D'lerini yorumlara yazarsa sevinirim. V S atmak için bunu yapmanız gerek arkadaşlar. Siz sadece I D'nizi yazın veya ben size video sonu belki gösteririm I D'mi. Oradan bakıp yazabilirsiniz. İlk maçımıza başladık. Oyun yüklensin. Hızlıca. Bakalım neler olacak. Hep beraber görelim. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım kim gelmiş karşımıza. Bir hoş geldin vuruşu. Bakalım. Oyuna gir artık. Gir artık oyuna. Girdi arkadaşlar. Hareket etti. Girdi. Oyunda. Bakın demiştim ben size. Arkadaşlar ben yere e, birisi trambolinden at, atlayınca yere düşen insanları vurmuyorum hemen. Arkadaşlar dost olmaya çalışıyor. Ne yapacak merak ediyorum. Ben bir konuşayım. Evet, şimdi mikrofonu kapadım. Devam ki. Video çektiğimi anladı bence, söyledim ama.
Şu an güzel ilerliyoruz. üç bir. Ben de vurdum. Ah, ne oldu? Vurdum, vurdum. Çok iyi, çok iyi. Öldürdük. Kolaydı arkadaşlar. Şu anda ne yapıyor lan? Nerede lan bu? Havada vuruyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Tamam, güzel vurdun. Arkadaşlar iyi oynuyor herhalde bu. Ama yani bilmiyorum. Kazanabilir mi? Onu bilemem. Benim karşımda yani. Oyundan mı çıktı ya? Arkadaşlar oyundan çıktı herhalde bu. Oyundan çıktı mı bakalım ya. Ben vurur, vurur normalde. Aa bak çıkmamış çıkmamış çıkmamış. Aa havada vurdu lan. İyi. Arkadaşlar çıktıysa hemen videoyu durdurup yeni bir maça geçerdim. Ama olmadı öyle. Tamam güzel, zıplayacaktım zıplayamadım. Öyle bir durum oldu. Ama ben tabii ki de vururum. Vururum dostum ben. Her türlü. Ananı satayım. Yani beklerim arkadaşlar, ben vurmam hemen. Ama kalk, tam kalkacağı zaman vururum. Yani vururum. Öyle. Devam edelim. Bakalım kazanabilecek mi? Merak ediyorum. Oyunculuğu var. Var ama bana yetecek mi merak ettim. Aa, tamam. Arkadaşlar nişangahta bir sıkıntı var ya. P U B G düzeltmesi lazım ben. Bence. Niye biliyor musunuz? Çünkü nişangahın tam ortasına geldiğinde mermi başka yere gidiyor. Başka yerden çıkmış sanki yanımızdaki biri vurmuş gibi gidiyor aynı. Onu da belirteyim. Şuna baksana, ben adama vurdum. Değişik taraflardan çıkıp duruyor yani. Onun yüzünden de öldüğüm var yani bayağı kez. Hatta kaybettiğim bile var yani. P U B G Mobile'in bence bunu düzeltmesi lazım. Hareket ediyoruz falan, vuruyoruz ama yani şu bak nişangahın ortasına bak vurmuyor bak. Bak heh vurdu, ya yerinizde durup vuracaksınız ya da arkadaşlar olmayacak. Şansa bana gelirse. Öyle oluyor arkadaşlar, yoksa olmaz. Ben bir zıplayacağım. Bak ama bak. Neyse tamam, en azından düştüğüm gibi vurmadı.
Abim vurmam lazım benim. Pingim mi var lan benim? He, altmış M S'im var. M S'im var, dur. Tava atmayı deneyeceğim. Fırlatacağım arkadaşlar. Fırla ay fırlatamadım arkadaşlar ya. Fırlatabilseydim güzel olurdu. Arkadaşlar ben vurdum. Kan çıktı, o sonradan sıktı, olmadı. Yani benim sıktığım işlemedi yani adama. Sanki üç level yelek, üç level kask almış gibi. Tamam tamam dur. Kandırıyor bence. Yok, kandırmıyormuş. Ama göz dağıtabilirdi ya. Göz atacaktı bence, şunu versene. Tamam. Ben köpeklik yapmıyorum. Tam kalktığımda yapacağım. Bak vurdum. Öldüğüm zaman da arkadaşlar öyle olmuştu ama. P U B G Mobile say- saymadım. P U B G vurdum. Güzel. Arkadaşlar bunu tavayla almaya çalışacağım ama işim zor. İşim zor. Aha. Havada bir vuruş. Ah be. Ya yapma ya. Gel buraya. Gel buraya. Tava. Tavayı çektim. Gel. Gel, tava var elimde bak. Arkadaşlar vurmadı. Gerçekten vurmadı. Tamam, ciddiye alıyorum artık. Zaten son sayı. Kim vurursa alır. Ve kolaydı. Kolaydı. O bana tava atmaya çalıştı ama yemezler. Bu maçımız böyle bitti arkadaşlar. Yani birazcık kötü olmuş olabilir. Şu, bunu da söylemiş olayım. Ödüllerimizi topluyoruz arkadaşlar. Bu video kısa olacak biraz. Onu da söylemiş olayım. Yani kısa amaçlı değil aslında da. Birazcık da ödüllerimi ödül toplamış gibi bir video olacak. Yani saçımın hali biraz. Saçımın bir şey var. Şu vardı herhalde. Evet. Kombin yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kombin. Olmuyor. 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 Oraya ne ya? Hem de hangi şarkı? Ne var?
Altına bir ayakkabı verdi. Böyle bir şey güzel abi. Ben iki yüz iki tane olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bu dansı alıyorum. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni dansımız. Yeni dansımıza da bakalım. Sandık açalım arkadaşlar. Sandık açalım. Burada bak ben bunu çıkarttım. Bak şu bende ağır başlık. Tekrar çıkarsa ne verecek çok merak ediyorum herhalde. Ah. Ah be, bu sopa bende vardı ya. Bir şeydi değil mi? Kayan kan bilmem ne şeyi. Klasik sandığa gelelim. Sandığımız yok. Ama burada malzeme sandığı kuponumuz var. Yani tekrar açalım. Gelin güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Hadi hadi güzel güzel bir şey gel. Arkadaşlar hiçbir şey gelmiyor. Hey, ben ne isterim? Ne isterim? Bak bu set kötü. Hiç sevmedim. Bak bu çanta güzel ama. Ben bu D P istiyorum ya. D P ver. Ölümcül cazibe seti. He, tamam bunu verdi. Buradan da bir set kazandık arkadaşlar. Yeni dansımıza bakalım. Böyleymiş, tamam. Şunu şuraya tak. Şunu şuraya tak. Çekirge dansı. Bu çekirge dansı koyduk arkadaşlar ismini. B M P desenlerim yok. Yani çok fazla. Yakın dövüş arkadaşlar vardı zaten. Gerçekten vardı zaten. Otomatik M dördümün desenini kullanıyorum. Şunu parçalayacağım bakın geliyor. Arkadaşlar ben bunu parçalayacağım ya. Ne güzel bir şey vermiyor ki. Neyse. Burada Molotov desenim var. Şu an çok güzelmiş ha. Ödüllerimizi topluyoruz arkadaşlar birazcık da. Başarı puanımı da size göstereyim. dokuz yüz beş. Yani bütün ödüllerimi topladım. Bu videomuz bu kadar olsun. Devamını çekeceğim arkadaşlar. Diğer şeyde e, Brawl Stars olacak. Bir bölümlük P U B G çekmiş oldum. Yani ilerleyen zamanlarda ilginize göre devam edeceğim.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.